Herkese merhaba, tekrardan sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz Mavi Sayfalar adlı YouTube kanalımda farklı kategorilerde birçok kitabı sizlere tanıttım. Tanıtmaya da devam edeceğim. Buna ek olarak gezip gördüğüm yerlerle ilgili videoları da sizlerle paylaşıyorum. Ayrıca günlük yaşamda hayatınızı kolaylaştırabilecek pratik bilgileri ve hayata bakış açınızı değiştirebilecek bazı düşünsel videoları da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bunların dışında ben bir tarım ekonomisti olduğum için kanalımda tarımla ilgili videolar da görüyorsunuz. Ve bunlara da ek olarak üniversitede araştırma görevlisi olarak çalıştığım için akademiye ve üniversiteye dair videoları da sizlerle paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Bugünkü videomuzun konusu akademi ile ilgili. Eğer akademik hayatın içindeyseniz ya da akademik çalışma yapıyorsanız İngilizce makale okumak olmazsa olmaz. Ancak İngilizce makale okurken bizim karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi yabancı kelime. Yani anlamını bilmediğimiz kelimeyle karşılaşmamız. Ve bu durumda işte o kelimenin anlamını öğrenmek için makaleden çıkıyoruz, internet ortamına geri dönüyoruz, sözlüğe kelimeyi yazıyoruz, anlamını öğreniyoruz, makaleye geri geliyoruz. Bir zaman ve konsantrasyon kaybı yaşıyoruz. Bununla birlikte makaleyi okurken bazen kompleks cümlelerle karşılaşabiliyoruz ya da bazı basit cümleleri bile anlamakta zorlanabiliyoruz bazen. Bunun kolay bir şekilde aşabilmek için, bunun kolay bir şekilde önüne geçebilmek için bugün sizlere bir programı göstereceğim. Makaleyi okurken aynı anda çeviriyi makale üzerinde nasıl yapacaksınız ya da makale üzerinde kelimenin anlamını hızlıca nasıl öğreneceksiniz? Size bunu göstereceğim. Eğer hazırsanız başlayalım. Evet, Google'a giriyoruz. Google'un arama motoruna Q-Translate yazıyoruz. Karşımıza çıkan sayfaya tıklıyoruz. Buradan Download Q-Translate'e tıklıyoruz. Program iniyor. Aç diyoruz. Evet, değişiklik yap. Burada I agree çıkıyor. Bunu tıklıyoruz. Install diyoruz. Program kuruluyor. Program kurulunca hemen sağ alt tarafa atılıyor. Buraya geliyor. Bazen bunun içi siyah olmuş oluyor. Siyah olduğunda program aktif olmamış oluyor. Programı aktifleştirmek için bizim burayı yeşil yapmamız gerekiyor. Şu an program aktif. Bir tane makale açalım. Şu neoliberalizmi açmış olayım ben. Hemen şuradan özet kısmından bir tane cümleyi çevirelim. Neoliberalizm kısmı. Bakın buraya tıklıyorum. Çeviri yaptı. Neoliberalizm ülkelerin ekonomik politikalarını kökten değiştirdi. Evet, güzel bir çeviri yapmış görünüyor. Şöyle yapalım bir de. Bir de bunu çevirsin bana.
Geldi. Basalım. Evet, korumacıların yerine neoliberal dönüşüm, serbest piyasa uygulamalarıyla devletlerin ekonomi politikaları sermayeye serbest dolaşım alanı açmıştır dünya. Ya işte programın sıkıntısı bu. Biraz cümle kompleks hale gelmeye başlayınca cümle anlamını yitirmeye, tırnak içinde söylersek program birazcık saçmalamaya başlıyor. Ancak program yine faydalı bir program. Onu da şurada anlatmak istiyorum. Az önce söylediğim gibi anlamını bilmediğimiz kelimelerle karşılaşıyoruz. Bu anlamını bilmediğimiz kelimeleri öğrenmek için kelimeyi kopyalıyoruz, internete giriyoruz, sözlüğü açıyoruz, kelimeyi oraya yazıyoruz, yapıştırıyoruz, anlamını öğreniyoruz, tekrardan makaleye geri dönüyoruz. Bu bir zaman ve konsantrasyon kaybına neden oluyor. En azından program bunun önüne geçiyor. Mesela commodity kelimesinin anlamını bilmiyorum diyelim. Öyle varsayımda bulunayım. Bunu bu şekilde yaptığımda bakın açıyorum. İsim, emtia, mal, ham madde, eşya anlamını görüyorsunuz burada. Farklı anlamları gösterdiği gibi eş anlamlarını da bize göstermiş oluyor. Bu anlamda güzel. Bunun dışında yine şöyle mesela bir şunu alalım. By contrast with, bu bağlacı almış olalım. Zarf, aksine, tezat olarak, çelişkili olarak. Bunların da mesela eş anlamlarını da göstermiş bize burada. Rather, on the contrary, conversely gibi. Bu anlamda programı bu şekilde kullanmak aslında daha faydalı diye düşünüyorum. Çünkü bu sefer konsantrasyonunuz bozulmamış oluyor. Evet, bu bölümde size tanıtmak istediğim program bu şekildeydi. Aslında çeviri anlamında daha iyi programlar ve siteler mevcut. Onları da ilerleyen bölümlerde sizlere tanıtmış olacağım. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.